Bir gün arkadaşımla beraber Kadıköy'den vapura bindik, Beşiktaş'a geçeceğiz. Yanımıza bir aile oturdu. Ee, küçük bir çocukları var, dört beş yaşında erkek çocuğu. Giyimlerinden, kuşamlarından, e, sosyal durumlarının, ekonomik durumlarının düşük olduğunu tahmin etmek zor değil. Çocuk da çelimsiz bir çocuk. Beti benzi biraz kaçmış bir çocuk. E, ve bir süre sonra yolda giderken çocukla temas ettim. Çocukla bir konuşma başladı aramızda. Çocuğu sevdim. Anneyle konuşmaya başladık. Çocuğun rahatsız olduğunu, hastaneye götürdüklerini söylediler. Benden bir talepleri olmadı ama yine de o anda işte kendime göre verebildiğim kadar küçük de olsa bir miktar maddi olarak katkı olmayı tercih ettim. Vapurdan indikten sonra arkadaşım dedi ki, Berna'cığım kusura bakma ama dedi ben bu insanların e, samimiyetine inanmıyorum. Bence vapurlarda gezip senin gibi insanların yanına oturup diyaloğa geçip bir şekilde yardım topluyorlar. Şunu söyledim. Evet, haklı olabilirsin, doğru olabilir ama bir de şöyle düşün. Eğer bu insanların gerçekten desteğe ihtiyacı varsa ve ben bunu görerek görmezden gelirsem bu benim vicdanımla ve insanlığımla ilgili bir problem olur. Yok, bu insanların herhangi bir şekilde desteğe ihtiyacı yoksa ve ben onlara katkı olursam bu benim aklımla, zekamla ilgili bir mesele olur. Ben kendi adıma vicdanımdan ve insanlığımdan feragat etmektense hata yapmayı ya da kandırılmayı tercih ediyorum. Aklımla ve zekamla ilgili e, kendi iç dünyamda bir problem, bir sorun yaşamam, iyi niyetli davrandım derim ve bırakır giderim dedim. Hayat böyledir diye düşünüyorum. Birisini sevmek, birine inanmak, güvenmek, açık olmak aslında aldatılma ve kandırılma sorumluluğunu da ya da aldatılma ya da kandırılma olasılığını da göze almaktır. Peki ne yapalım? Kimseye güvenmeyelim mi? İnanmayalım mı? Sevmeyelim mi? Kendimizi açmayalım mı? Duvarlar mı koyalım? Peki o zaman ne olacak? Mutlu olabilecek miyiz? Ne güzel, hiç kandırılmadım, aldatılmadım, kimse de bana acı veremedi ama ben çok mutluyum diyebilecek miyiz? Hayır diyemeyeceğiz. Çünkü insanın doğası buna uygun değil. Bazen göze almak gerekiyor bir şeyleri. O göze aldığınız şeyler aslında sizi insan yapan en değerli parçalarınız. Bunu da hatırlamak gerekiyor diye düşünüyorum. Kadın Dönüşüm Akademisi'ni takibe alın, bildirimleri açın ve bunun gibi içerikleri takip etmeye devam edin.